Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı üç bir yendiği maçtan sonra Jose Mourinho az ve öz konuştu. Ama mesajı açıktı. Takımı Süper Lig'e hükmetmeliydi. Normal şartlarda sekiz dokuz puan önde olmamız gerekirdi dedi. Peki gerçek ne? Fenerbahçe liderin altı puan gerisinde. Mourinho'ya göre bu fark performanslarından kaynaklanmıyor. Bir dizi haksızlığa dikkat çekiyor. Tartışmalı hakem kararları, olumsuz fikstür programı. İma ettiği şey açık, Fenerbahçe Türkiye'nin en iyi takımı ancak dış güçler onlara karşı komplo kuruyor. Mourinho'nun hayal kırıklığı anlaşılabilir. O, sürekli kazanan bir teknik direktör. Ödül dolabı her büyük ligden kupalarla dolu. İstanbul'a kanıtlayacak bir şeyi olduğunu göstermek için geldi. Efsanesine yeni bir bölüm eklemek istedi. Ve sezonun büyük bölümünde Fenerbahçe, şampiyonların özgüveniyle oynadı. Hücum oyunları zaman zaman göz kamaştırıcıydı. Rakiplerini kolayca ezip geçtiler. Ancak ligdeki konumları bu hakimiyeti yansıtmıyor. Performans ve puanlar arasındaki bu fark bir gerilim kaynağı haline geldi. Mourinho aklından geçenleri söylemekten çekinmiyor. Hakemleri birçok kez alenen eleştirdi. Yorumları Türkiye Futbol Federasyonu'nun öfkesini çekti. Ama Mourinho pişman değil. Haklı bir mücadele verdiğine inanıyor. Takımını savunuyor. Ligin bütünlüğünü koruyor. Şikayetleri haklı olsun ya da olmasın, kesin olan bir şey var. Jose Mourinho sessiz kalmayacak. Kasımpaşa maçı Fenerbahçe'nin sezonunu özetledi. Kağıt üzerinde orta sıralarda yer alan bir takıma karşı rutin bir iç saha galibiyetiydi. Ancak kurnaz Selçuk İnan liderliğindeki Kasımpaşa'nın başka planları vardı. Agresif bir pres oyunu uyguladılar. Fenerbahçe'nin yaratıcı oyuncularını boğdular ve Burak Yılmaz'da herhangi bir savunma hatasını cezalandırabilecek deneyimli bir golcüleri vardı. Fenerbahçe ilk aşamalarda başa çıkmakta zorlandı. Dağınık ve fikirsiz görünüyorlardı. Kasımpaşa'nın özgüveni arttı. Bir sürprize imza atacaklarını hissettiler. Sonra oyunun akışına aykırı olarak Fenerbahçe öne geçti. Arda Güler'den bireysel bir parlaklık anı, Kasımpaşa savunmasını geçip topu çaresiz kaleciye gol yaptı. Herhangi bir maçı kazanmaya yetecek bir goldü ve oyunun gidişatını değiştirdi. Gol, Kasımpaşa'nın direncini kırmış gibiydi. Omuzları çöktü. Pres yoğunlukları azaldı. Kan kokusu alan Fenerbahçe şovunu yaptı. Dalga dalga ileri akın ettiler. Birbiri ardına pozisyonlar yarattılar. Maçın sonunda skor Kasımpaşa'ya haksızlık etti. Mourinho, maç sonrası basın toplantısında rakibini övmek istedi. Kasımpaşa'nın performansını kahramanca olarak nitelendirdi. Büyük bir teknik direktör olarak tanımladığı Selçuk İnan'a özel övgülerde bulundu. Ancak Mourinho aynı zamanda Fenerbahçe'nin galibiyeti tamamen hak ettiğini de vurgulamak istedi. İlk golden sonra oyuna hükmettik dedi. beş veya altı gol atmalıydık.
Mourinho'nun karşılaştığı en büyük zorluklardan biri, hücum yeteneğiyle dolu bir kadroyu yönetmek. Fenerbahçe bir dizi hücum seçeneğine sahip. Her oyuncu sihirli anlar yaratabilir. Ancak doğru dengeyi bulmak zor oluyor. Kasımpaşa maçında Mourinho, Arda Güler, Michy Batshuayi ve Joshua King'den oluşan bir üçlü hücum hattı tercih etti. Bu kaşları çatan bir karardı. Takımın en golcüsü Edin Dzeko yedek kulübesindeydi. Yeni transfer Dušan Tadić de öyle. Mourinho'nun kararı Güler golü attığında doğrulandı. Ancak her hafta karşılaştığı seçim ikilemlerini de ortaya koydu. Hücum seçenekleri sorulduğunda Mourinho, alaycı bir gülümsemeyle olması güzel bir sorun dedi. Ama yine de bir sorun. Tüm oyuncularına süre vermek istediğini açıkladı. Ancak sadece üç hücum pozisyonu varken bu mümkün değil. Sezon ilerledikçe sürtüşmeye neden olabilecek bir durum. Oyuncular ne kadar yetenekli olursa olsun doğası gereği bencildir. Oynamak isterler, önemli olmak isterler. Beklentilerini yönetmek Mourinho'ya kalmış. Bunu başaramamak Fenerbahçe'nin sezonunu rayından çıkarabilir. Zorluklara rağmen Fenerbahçe başarılı bir sezon geçirmek yolunda ilerliyor. Hala şampiyonluk yarışındalar ve Avrupa Ligi'nde iyi ilerleme kaydediyorlar. Eşleşmelerinin ilk ayağında Anderlecht'i üç sıfır yenmeleri onlara önemli bir avantaj sağladı. Önümüzdeki birkaç ay çok önemli olacak. Fenerbahçe formunu koruyabilirse hedeflerine ulaşamamaları için hiçbir sebep yok. Kaliteleri var, tecrübeleri var ve Jose Mourinho'da kupaların nasıl kazanılacağını bilen bir teknik direktörleri var. Ama en iyi hallerinde olmaları gerekecek. Hata payları çok az. Mourinho şikayetlerine rağmen iyimserliğini koruyor. Takımına inanıyor. Büyük şeyler başarabileceklerini biliyor. Ama aynı zamanda zor işin şimdi başladığını da biliyor. Kasımpaşa maçından sonra iyi bir dönemdeyiz dedi. Ama çok çalışmaya devam etmeliyiz. Odaklanmalıyız. İnanmaya devam etmeliyiz. Mesaj açıktı. Yolculuk henüz bitmedi ama Fenerbahçe doğru yolda.